Hemen ölmeyiz oğlum. Ezberledik şu an.
Hemen ölmeyiz oğlum.
Niye öyle oldu ya?
Şey ya, ses dikkatimi dağıttı biraz.
İlk elin günahı olmaz.
İlk elin günahı olmaz o.
Solu.
Heh. İşte bu kadar.
Ya koyayım ya, olmuyor olmuyor. O beynim onu konvertleyemiyor. Gene gözüm karardı.
Havada S'ye bastığında yavaşlıyor mu abi?
Evet, yavaşlıyor.
Peki oynarken odaklandığın zaman konuşabiliyor musun abi?
Hayır.
Peki söylediğimiz şeyleri anlayabiliyor musun?
Anlıyorum.
Yani şey olarak.
Peki babam böyle pasta yapmayı nereden öğrendi?
Bence düşen gibi şu an.
Bak sikerim sizi.
Siker bu arada.
Kolay oyun bu arada. Millet abartıyor ya.
<laughs> Abi daha ikinci aşamayı bile geçememişsin.
Abi ya, tamam be. Aman. Yırtacağım, memelerim gözükecek, banlanacağım ya üstümü. Gidiyorum sağdan bitiriyorum oyunu ya. Speedruncı bir tane iyilici lavuğa inanmışız, gidiyoruz burada ya. Ananı... Ya! Oğlum böyle bir şans yok ama ya. Abi 30 dakika VC'ye gittim, hala aynı yerde. Sus lan. Ya bu ne amına koyayım?
Hayır.
Sikerler, bildiğim yoldan <laughs> gideceğim ya. Bırak ya.
Hayaller hayatlar oldu bu biraz.
<laughs> Harbiden ya.
Ananın.
Çok güzel.
Aha. Aha.
Hadi.
Ah.
Oy.
Kalk.
Ah.
Öyle bir şey mi var ya?
Kalk kalk. Kalk.
Tamam, yeni bir taktik bulduk.
Ya diyorum ya, şimdi bunu mesela koysana bak, burayı kesin. Speedrun diyeyim, burayı koyun, tamam mı? En az 10 tane keko yapmaya çalışacak onu. Abi nasıl yapmış be ya? Biz de 2 dakikadır onun batağındayız zaten. Göte balı yapıyorlar speedrun.
Parmaklarım tutmuyor.
Abi şimdi bir kendini sakinleştirecek bir konuşma yap.
İndirme yapıyorsun değil mi? <laughs>
<laughs> Evet kanka.
Evet. Ya biz neleri başardık abi?
Tam bu sırada
Bunu mu başaramayacağız?
ben de ıh diye bir ses çıktı az önce kontrolsüz bir şekilde. Of.
Abi çetin dili olabilirim.
Ol bakayım.
Sikeceğim yapacağınız işi.